Kendi çocuğumuz gibi yetiştiriyoruz, büyütüyoruz. Bunu çiftçiye veriyoruz.
Üretim olursa herkes rahat olur.
Sizlere bir müjdeyi daha vereyim. Geçen sene hizmete aldığımız fide seramızın yanında ikinci seramızın da yapımını tamamladık.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbullu çiftçilerin üretimini desteklemek amacıyla kurduğu fide üretim seralarının sayısını artırdı. İstanbullu çiftçiler artık burada üretilen fideler sayesinde daha çok üretim yapabilecek.
Ekemezsek üretim olmaz. Üretim olmazsa memlekette kıtlık olur.
Bak geçen sene de mesela domates fidesi verdi, lahana fidesi verdi. Ya bunlar yani üretici için çok büyük bir destek.
iki buçuk milyonluk kapasitemiz şu anda aşılı fidelerle birlikte beş milyona çıktı. Domates, biber, patlıcan, hıyar, karpuz türlerini üretmeye başlayarak kapasiteyi iki katına arttırarak çiftçilerimize tekrar bedava fide dağıtmaya devam ediyoruz.
Sera inşaatındaki çalışmalar tamamlanır tamamlanmaz buradaki ilk üretim de başladı. Sebze tohumları buradaki bantta toprakla buluşuyor. Ardından İstanbullu çiftçilerin ellerinde hayat bulacak.
Şu an ekim aşamasındayız. Mayıs ayının ilk haftası ve Mayıs ayının ikinci haftası itibariyle de fide teslimleri başlayacak.
Tohumdan ekmeye başlayıp yavaş yavaş büyüyecek. Bizler de bunun bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz.
Zatında da buradayız. İnsanların sofrasında yetiştirdiğimiz ürünleri sofralarına sunmak çok güzel bir duygu.
on altı milyon için çalışıyoruz.